Baktın gördün kar havası, niye kaçıp gelmiyorsun eve demiş.
Kim? Karısı.
Karısı. Ha, bekçiymiş adam.
Ha.
Senin evde.
Hı.
Bakmış.
Mesela.
Bir de Ankara'ya. Ankara'nın kızları diyor.
Dur hele bunu bir bitirsin.
Ondan geleceğim.
Dur ben de diyeyim gerisini.
Senin evde bekçiymiş adam. Yatmış kalkmış. Abo kar yığmış.
Donu almış.
He.
Hı.
Niye gülmeyin, şey ediyorsun diye dudaklarını kesmiş kadın.
Aşağı inmiş, çıkamamış.
Apa.
Avrat da bekliyormuş.
Kendine gülüyor sanıyormuş.
Vay.
<laughs> Sırtarı alınca.
Avrat gelmiş, bakmış, kara çökmüş.
Hı.
Dişleri sırtlarmış.
Adam donmuş yani.
Heye donmuş. Bana bakar gülersin demiş. Mercimek açar, çok severmiş.
Hı.
Mercimek açını dilersin demiş.
Hı.
Baktın gördün kar havası, niye kaçıp gelmeyin eve demiş.
Sevgilim demiş devirdi de.
Böyle avrat. Herif hiç seslenmemiş.
Hı.
Gitmiş avrat, geri gitmiş.
Hı.
Sana haber etmiş, bana haber etmiş.
Gülüp yatıyor bizim adam diye.
He.
Niye seslenmeyin diyor, dudaklarını kesmiş.
Ha, o kadar mı? O kadar mı akıl ermezmiş?
Dudaklarını kesince de tabi dişleri sırtarmaz mı?
Hı.
Öyle metel diye bizleri alellerdi işte. <laughs>
Bak.
Öyle oradan dişiyle mi kesti acaba?
Şöyle kesmişler, dudağı şöyle sırtarı almış. Bizim herif bana gülüp yatıyor demiş, hiç kalkmıyor demiş.
Canım donunca şeyle karaldı, dudaklar çekildi.
Yani. Bak.
Hani bir de şeyi söyle bakalım.
Ne?
Bir şey söylerdin tamam.
Ankara.
Yo yo bir Ankara'da.
Ankara'nın kızları pat pat ne diyor? Bir şey,
Aracı olandan ne bir şey söylerdi bu.
Unuttum gittim komşu be.
Altın yüzük parmağımı sıktı ne diye bir şey diyordun ne bileyim.
He, diyordum ama altın yüzüğüm var benim.
Parmağıma tadı.
Kollarım, altın bileziğim var benim. Kollarıma dar benim. Ne?
Gani. Gani derler adına. Benim yarım var diyordum.
Ha. Gani derler adına, benim yerim var benim. Bana düğür geldiler şeyde.
Hı, dur bakalım.
Oran neresi işte. Gelinin tasına gittik.
Pamlık'ta diye.
Hı.
Bursa.
Bursa'da diyor gelinir mi canım sana?
Neyse tamam.
Yaşlıydın o vakit.
Hı.
Panlık'ta, Panlık'ta davarcıyken.
He.
Hı.
Altın burmam var benim, kollarıma dar benim. Gani derler yerim var. Peşime bir şey daha değil.
Düşme benim.
Çay benim, çeşme benim.
Ne benim, derdimi deşme benim. Gani derler yerim var, peşime düşme benim dedim.
Hı. Oh, oh ne güzel.
Öyle deyince şöyle bir karı var. Sana şöyle mi dedi. Suyu gözünden kesti dedi. Bu ırmağı kurutacak dedi. Irmak akıyor har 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 har.
Allah Allah.
O gelin tasına gittim. 3 tane çocuk okuttu.
Heye.
He. İyi.
Onlardan neler ya, neler ya.
İyi işte güzel. Onları da görmüş oldun. Boş ver gel abla üzülme.
Nice erişte çorbaları kestim de.
Erişte çorbası kesiyorlar.
Hı.
Kuru diyorlar, kış yeme.
Heye.
Kesiyorlar, kuru diyorlar. Komşu, he, gel çorba keselim. Ana ne çorbası kış? Kış yeme.
Hı.
Şöyle geyikler gidiyor, deke katım olmuş.
Hı.
Aman kovalaşıyorlar, aman kovalaşıyorlar, böyle gidiyor. Ana uşak dedim, şunlar geyik mi ne dedim. Onların dekesi katıldı dediler.
Hı. Orada geyik de var yani.
Aba sürüyle vurması
Allah.
Gelin ablam kesivermiş, kesivermiş çorbayı.
yasak.
Hayran kalmışlar bunun kestiği çorbayı.
Heye.
Çok beğenmişler.
Çorba diye kesiyorlar, şey, barnak gibi, barnak gibi.
Barnak gibi.
Senin gibi ince iş kim yapabilir gel abla?
Yapmadık da, tutmadık da, görmedik.
Yaptın yaptın niye yapmadık olur mu?
Ha, çorba dokudum de. Günde bir top bez keserdim.
Çulfalıkta dokudun, mıstarda dokudun.
Anam da şurada şey, benim üstünde, çamalahın üstünde döl alıyorlar.
Hı.
Davarın dölü geliyor, anıtmasın dermiş.
Vah.
Günde bir top bez kesiyorum 25 yaşında.
Abo maşallah. Makine.
Çabuk dokuyorsun diye bunu kollarmış evde.
Makinalı gibi de.
Heye.
Bak.
Öyle diyor.
Bunun gençliğinin bir fotoğrafını çırpalık dokunma.
Hangi şey öyle?
Dokurdu canım.
Hangi şey?
Bez kıvratma dokunur bir top. Ama işte o savan ne işi oldu muydu yümlü mümlü zor oluyor.
Bezi ben her şeyden kolay dokurum.
Sık onun arkacı ya, düşmez makinetten.
Ha, kıvratmayı bez gibi dokuyorum canım, küt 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 küt. O, ben 25 yaşından bezi kesiyorum.
Şıkır şıkır değil mi?
Maşallah. 25 arşında bir 20 metre gelir o zaman.
Gelir.
Yok, 18 metre, 16 metre gelir.
Öyle mi?
Hı.
Ondaydı. Hesap etti.
Ha, neçe günler geldi geçti.
Oy oy oy.
Benim güttüceğim gayrete yazık neydi hele?
Gel. Ne bileyim ben unuttum gittim.
Şey kendine gitmişmiş bu.
Hı.
Gelmiş ötenden. Nihal da demiş ki ana bizim karın kötü gitmeden başı geliyor demiş. Bu da içerlemiş bu lafa.
Hı.
Çay benim, çeşme benim, derdimi deşme benim.
Dur dur o diye.
Yok bu diye.
Oturmuşlar ekmek yiyorlarmış.
Hı.
Parmağımda altın yüzük, kollarımı sıktı neyse yazık. Benim güttüceğim de demiş. Gayrete yazık. Yani böyle bir laf geliştirmiş.
Altın yüzüğüm var benim, kollarıma dar benim.
Hiçbir şey anlamadılardır.
İşte ne dediysen dedi.
Benim güttüceğim gayrete yazık demişim. Yüksük sıkmış parmağını.
<laughs> Hiç anlamadılar ama diyor. Böyle dedim ama diyor. Sofraya oturduktan kere. Onu sana kim duyurdu dedi. Hiç seslenmiyordu bu. Sonra bir gün dedim, bu karıya bunu kim duyuruyor yani? Bunu kim olsa demez. Gitti miydi geri gelirken? Ana mesela çocuk da olsa. Ben de dedim <laughs> daha çalabacak. Bir daha böyle şeyler demedi. Ne kadar içerledi ona.